Bugün size düzenli fiziksel aktivite ile ilgili 8 gerçekten bahsetmek istiyorum. Hazırsanız başlayalım. Birinci gerçek, düzenli fiziksel aktivite hayat kurtarır. Haftada sadece 150 dakika orta şiddetli egzersiz yapmak, kalp hastalığı riskini %30 azaltır. Tip 2 diyabet riskini %27, meme ve kolon kanseri riskini %20-25 oranında düşürür. Her adım, aslında uzun ve sağlıklı bir yaşamın sigortasıdır. İkinci gerçek, hareket, ruh sağlığını iyileştirir. Egzersiz serotonin ve endorfin salgısını artırır, depresyon ve kaygıyı azaltır, özgüveni güçlendirir. Yani hareket etmek yalnızca kaslarımızı değil, ruhumuzu da onarır. Üçüncü gerçek, fiziksel aktivite sosyal yaşamı dönüştürür. Bir spor salonunda, parkta veya takım oyununda aktif olmak topluluk bilincini artırır, iletişimi güçlendirir. Sonuç, daha sosyal, daha mutlu, daha uyumlu bireylerdir. Dördüncü gerçek, çocuklar ve gençler için egzersiz, sağlıklı yaşamın temelidir, sağlıklı alışkanlıklar çocuklukta başlar. Hareket eden çocuklar hem fiziksel hem zihinsel olarak daha güçlüdür. Egzersiz okul başarısını artırır, özgüveni yükseltir ve obezite, diyabet gibi hastalıkların önüne geçer. Her adım, daha sağlıklı bir neslin temeli demektir. Beşinci gerçek, hareketsizlik, modern çağın sessiz tehdididir. Yoğun iş temposu, masa başında geçirilen uzun saatler bizi giderek daha hareketsiz hale getiriyor. Oysa yetişkinlikte sağlığımızı korumanın yolu, kas gücü, denge ve esneklik egzersizlerinden geçiyor. Bu egzersizler yaşam kalitesini artırıyor ve sakatlanmaları önlüyor. Altıncı gerçek, küçük adımlar, büyük farklar yaratır. Asansör yerine merdiven kullanmak, kısa mesafelere yürüyerek gitmek, iş yerinde kısa egzersiz araları vermek. Bu küçük seçimler, uzun vadede büyük sağlık farkları yaratır. Bugün attığınız her adım, yarının daha güçlü, sizine yatırımdır. Yedinci gerçek, egzersiz, sağlıklı yaşlanmanın anahtarıdır. Longevity, yani uzun ve kaliteli yaşamın temeli harekettir. Yaş ilerledikçe düzenli fiziksel aktivite, kas kaybını önler, dengeyi korur, düşme riskini azaltır, yürüyüş, yüzme, yoga veya tai chi, hepsi kalp damar sağlığını korur, eklemleri rahatlatır, bağımsız yaşam süresini uzatır. Egzersiz, sağlıklı, bağımsız ve mutlu bir yaşlılığın en güçlü anahtarıdır. 8. gerçek, fiziksel aktivite, hafızayı ve öğrenmeyi destekleyen beyin bölgelerini aktif tutar. Kan akışını artırır, yeni sinir bağlantılarının oluşumunu teşvik eder, düzenli egzersiz, Alzheimer riskini azaltır, odaklanmayı artırır ve kaliteli uyku sağlar. Yani hareket etmek, hem bedeninizi hem zihninizi genç tutar.
Sonuç olarak, egzersiz sadece bir alışkanlık değil, yaşam biçimidir, bedeninizi, zihninizi ve ruhunuzu bir bütün olarak korur. Bugün başlayın, çünkü her adım, daha uzun, daha güçlü ve daha mutlu bir yaşamın anahtarıdır. Daha fazla bilimsel bilgi ve motivasyon için kanalımıza abone olup bildirimleri açın ve takipte kalın.